Arabayı açalım.
Tamam, hadi takla atan arabayı açalım. Bin arabana. Wow, ağırlaşmışsın anneciğim, araba yamuldu sen binerken. İşte takla atan arabamız burada.
Yerde.
Akülü arabanı çalıştır, bir şarkı aç bize.
Tamam, bunları basınca şarkı açılıyor.
Hani önce şeyini çalıştır, motorunu çalıştır. Ben açana kadar. Ben makas getirmeye gidiyorum.
Anne, arkaya gidiyor.
Arkaya gidiyorsun, öne gel, öne. Ben de açtım kutuyu. Çıkaralım mı? Bir şey diyeceğim.
Daha öne gitmiyor.
Hani şarkı açmadın bize, ben duymadım.
Daha öne gitmiyor.
Öne gitmiyor mu? Gaza bas, gaza bas. Nasıl gitmiyor? Gaza bas bakalım. Gidiyorsun işte. Bas.
Şarkı açacağım.
Tamam, bana şarkı aç. Ay, korna. Önünde biri mi var? Niye kornaya basıyorsun? <laughs>
Sen önüme çık.
Önüne çıkayım ama beni sakın ezme, tamam mı?
Oy.
Ezmek yok. Ay, dur. Hadi arabanı açıyorum. Hazır mısın? Ben şurada açayım. Hoppa.
Kornaya bastım ben.
Ay, arabanla inip bana yardıma mı geliyorsun? Gel.
Evet.
Gel şu poşeti açmaya çalış. Çıkar bakalım. Bir tane de anten çıktı. Kumandası orada mı? Heh. Kumandası da buradaymış. Anteni bu kumandaya takacağız arkadaşlar. Hani arabayı çıkarmadın mı anneciğim? Bu araba nasıl takla atacak? Çek poşeti, çek. Poşeti çek, tut. Hoppa. Wow, araban çok iyi. Kırmızı mavi. Pili var mı acaba?
Neden bu teker yürümüyor anne?
Takla atabildiği için öyle. Dur bakalım, ben kurup tekrar kamerayı açacağım arkadaşlar. 2 dakika kuralım bakalım. Evet arkadaşlar, tornavida ve pillerimizle birlikte arabamızı taktık. Aç anneciğim, önce açman gerekiyor. Bir dakika. Ah, ışıkları yanıyor. Bas bakalım tuşlara neler yapacak, çok merak ediyorum. Çalışıyor mu? Wow! <laughs> Bir daha bas. Oo, takla attır. Nasıl atacak acaba? Attı mı? O. Nasıl takla atacak? Wow! <laughs> Daha atamadı. Ver bakayım. Bir de ben deneyeyim. Ha. Oh, bir dakika. Oh.
Kapatalım şimdi ışıklarını.
Işıklar hiç kapanmıyor galiba. Hmm. Aa.
Yanlış yerlere gitti.
Evet. Gel buraya. Ay. Git kurtar anneciğim onu. Ay, perdeye takıldı. <laughs> Aa, perdeyle kavga ediyor. Bırak. <laughs> Koş koş. Ben yapıyorum. Git. Bakın böyle.
Basma ya.
Tamam, basmayacağım. Hadi git kurtar onu.
Basma dedim.
Tamam, basmıyorum. Bakın anteni böyle arkadaşlar yukarı çıkıyor. Uzayabiliyor. Akülü arabayla bunu yarış yaptırırız. Ama bu yener kesin, çok hızlı gidiyor. Kurtarabiliyor musun?
Uf, hayır.
Eyvah! Bir daha dene, bir daha dene, kurtuldu gibi. Ay, perdeye mi takılmış?
Anne robot oldu bu.
Robot mu oldu? <laughs> Perde robotu oldu. Hop. Hah, kurtardın, oley.
Kurtardım.
Hayri motor oldu. Hop.
Bir daha motor olsun mu?
Olsun mu?
Olsun.
Tamam, hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.